Kalp sakatlanınca sandalye fark etmez. Engelli sandalyesinde salatalık satan bir pazarcı görünürde hayat mücadelesi veriyor ama müşterinin değil kendi seçtiğini tartıyor. Yani beden sakat ama kalp daha çok sakatlanmış. Bir başkası Stuttgart'tan gelen turistlere hesabı şişiriyor. Bir diğeri dev bir ihalenin altına kendi imzasını değil kendi çıkarını kazıyor. Kimisi pazarda gramla, kimisi dev projede milyarlarla. Ama işin özünde herkes gücü kadar çalıyor. Engelli sandalyesi vicdanı temize çıkarmaz. Tıpkı çalıyor ama çalışıyor demenin vicdanı temize çıkarmadığı gibi. Bugün pazarda 3 salatalıkla kandırıyoruz. Yarın ülkede milyarlarla oynuyoruz. Küçük yalan büyük yalanların provasından başka bir şey değildir. Bir ülkenin çürümesi bir dolandırıcının doğuşuyla değil, uyanık adam diye alkışlayanların çoğalmasıyla başlar. Çünkü insanın en büyük sermayesi karakteridir. O iflas ettikten sonra ne kadar kazanırsan kazan hepsi borçtur.